Best Emlak'tan herkese merhabalar. Şimdiki çekimimiz Balıkesir Edremit, Akçay Altınkum merkezde üç artı bir ayrı mutfak kat dubleksinin çekimini yapacağız. Şimdiden herkese iyi seyirler. Evet, çekimimize dubleksin terasından başlıyoruz. Yaklaşık elli metrekare bir terasımız var. Üstü pergole ile kapalı gördüğünüz üzere. Dubleksin üst katında bir tane yatak odamız bulunmaktadır. Yatak odamızın ebeveyn banyosu mevcut. Yine gördüğünüz üzere yerler laminat parke. Bina takriben altı ya da yedi yaşındadır. Ebeveyn banyomuz oldukça geniş, kullanışlı. Yatak odası da yirmi metrekarenin üstünde. Yatak odasından çıktığımızda koridora, koridorun solundan terasa çıkıyoruz. Ahşap merdivenlerimiz bulunmaktadır. Gayet şık, güzel ve çok da dik olmayan. Dairemizi eşyalı olarak satın almak isteyen müşterimiz olursa eşyalı olarak da satabiliyoruz. Koridorun hemen solunda çocuk odamız bulunmaktadır. Çocuk odamızda iki kişilik ranza ve gardırop, çalışma masası bulunmaktadır. Dairemiz tamamen ön cephe olup bütün camlarda stor perde ve sineklik bulunmaktadır. Diğer odamız yatak odası. Burası da misafir yatak odası olarak kullanılmaktadır. Yine sineklik, panjur, iki tane üçlü çekyatımız var. Gayet geniş, on bir on iki metrekare civarında odamız bulunmaktadır. Merdivenin altında depo olarak kullanabileceğimiz bir kapaklı yerimiz mevcuttur. Süpürge, elektrik süpürgesi, hıldır gıcık her şeyi koyabiliriz. Tekrar alt katta banyomuz, duşakabinimiz, çamaşır makinesini koymak için dolaplarımız hepsi mevcut efendim.
Salonumuzun yanında mutfağımız. Mutfağımız da gayet geniş. Fakat çift taraflı dolap olduğu için biraz daraltmış. Dolapların çokluğu buraya daraltmış olabilir fakat çok kullanışlı. Tekrar mutfaktan balkona çıkışımız bulunmaktadır. Üçlü ankastre setimiz mevcut. Kapıların ve pencerelerin hepsinde sineklik vardır efendim. Eşyalı almak isteyenler için tekrar söylüyorum. Bulaşık makinesi, buzdolabı, beyaz eşyaların hepsi mevcuttur. Koridorda tekrar bir portmantomuz. Gördüğünüz üzere askılık yeri, aynalı portmanto, ayakkabılık mevcuttur. Ve salonumuza geçiyoruz. Tekrar salonumuz da ön cepheye bakıyor olup önü kapanmamaktadır. Önümüz parktır zaten gördüğünüz üzere. Yemek masasını köşeye, televizyonu da duvara asmışlar. Gayet kullanışlı, geniş, büyük bir dairemiz. Buradan balkona geçelim. Balkonumuzda cam balkon mevcuttur efendim. Dediğimiz gibi dairemiz tamamen ön cephe, Altınkum Pazar Pazarı'nın içindedir. Denize sadece üç yüz metre, sahile, bankamatiklere, restoranlara, her yere yakındır. Evet, bu dairenin sahibi olmak isterseniz lütfen bize ulaşın. Akçay Best Emlak, sahibinden nokta com, hürriyet emlak nokta com, zingat nokta com'dan. Ayrıyeten sosyal medyada Facebook, Instagram, e, Twitter'da da bizlere ulaşabilirsiniz. Akçay Best Emlak, ben İsmail Çolak. sıfır beş yüz otuz yüz otuz sekiz sıfır dokuz otuz, sıfır beş yüz kırk iki beş yüz elli iki on yedi on. Hepinize teşekkür ederiz.